Ne oluyor bana, ne oluyor? Alo. Şalteri indireceğiz sanırsam. Boyum yetmiyor ki arkadaş, bu nasıl şalter ya? <laughs> Zıplayarak açtım resmen. Ne oluyor, ağlıyor mu? Ne yapıyorsun sen? Ağlıyor galiba. Derdini dinleyelim ya, ayıpsın. Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Power Simulator'a devam ediyoruz. İlk Power videosunu bayağı bir beğenmiştiniz. O yüzden ikincisi karşınıza suyan. Bugün son kalan görevimizi yapacağız. Boss falan muhabbetleri varmış sanırsam. Onları keseceğiz hep birlikte. O zaman çok konuşmadan hızlıca başlayalım. Bu arada ben video dışında bayağı bir kasıldım. Artık böyle yavaş yavaş koşmuyorum. Hızlandık yani, bizde de bir şeyler var. Kahraman muz derken şaka yapmıyorduk yani bizde. Ama Fatih taşımacılık vardı değil mi? Neredesin oğlum? Götürsene beni ya. Yürütüyorsun, ayıp değil mi vallahi? Ya aman bugün Fatih taşımacılık çalışmıyor. O zaman ben de Fatih taşımacılığı taşırım. Hadi bakayım kardeşim. İşçiler günü bugün. <laughs> İşçi bayramı. Sanırsam diğer görevcimiz bu ama nasıl gireceğiz lan içeri? He, buradan giriyormuş, tamamdır. Kardeş senin tip ne böyle ya? Tipe bak. Adam görünmez, garip bir tipi var. Hemen bu arkadaşlarla konuşalım ve bakalım ilk görevimiz neydi? Radyoaktif yıldızları bulmamızı istiyor. 4 tane bunlardan varmış etrafta. Bir bakalım haritada yerlerine. Şu taraflarda sanırsam. O zaman hızlıca oraya bir gidelim koşa koşa. Fatih Taşımacılık çalışıyor musun bugün? Yoksa tatil günün mü? Arkadaş bu da tatilde çalışmıyor, anladın mı? Bu nasıl iş ya? Vallahi şikayet edeceğim seni. Burada bir yerde radyoaktif yıldızlar olacakmış. Büyük ihtimalle şu konteynerin içinde falandır bence ya. Bakayım. Burada yok. Nerede arkadaş bu? Bir de içeri bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Büyük ihtimalle içerideler. Şimdicik radyoaktif yıldız aramaya geldik kardeşim. Hızlıca yerlerini gösterirsiniz. Burada da yok. <laughs> Beyler nerede bunlar? Sanırsam rastgele spawn oluyormuş. Öyle hemen gelmiyormuş. Yani birazcık beklememiz lazım. Sorun yok, bekleriz. Burada bir yerde spawn olacaklar yavaş yavaş. Aa, burada bir arkadaş var. Ne yapıyor bu? Bilim adamı sanırsam kendisi bir tane de. Görev mi verdi bu bize? Aa, görev vermiş. Bu da başka şeyleri bulmamızı istiyor ama bunları sonra yaparız. Bunlar da bize Light Beam adında bir özellik verecekmiş. Bunu da yaparız o zaman ya. Sadece adamın görevleri yokmuş. Sanırsam onun aradığı şeyler de burada bulunuyormuş. İyi o zaman ikisini de bekleyelim biz. İlla buluruz diyecektim. Aha da bir tane radyoaktif yıldızımız buraya gelmiş. Hemen şöyle toplayalım. Zaten bayağı parlıyor yani. Çok da bulmak zor değilmiş. İkinci yıldızımız havada duruyor. Hemen bunu da alalım. Burada bir tane blok var. Sanırsam o aradığımız şey bu da. Böyle minik parlamayan bir şey. O bilim adamının aradığı blok da sanırsam buymuş ama hiç parlamıyor. Bulmak biraz sıkıntı, böyle minik bir mor bir blok. Aa, mesela burada da varmış. İki oldu ondan. İyi oldu. Aynı anda iki tane görev yapacağız böylece. Üçüncü yıldızımız da geldi. Sabah oldu, hadi arkadaş ya, yıldızlar kaybolacak. Bir tane daha mor küpten bulduk. Kaç tane olmuş? İkisinden de üçer tane topladık şu an. Birer tane daha bulduğumuz zaman görevlerimiz bitecek ikisinde. Bir tane daha mor küp gelmiş. Hemen bunu da alalım ve görevimizi verelim bakalım. Hızlıca hemen yaptık görevimizi ve bize sanırsam bir güç verdi. Sanırsam şuradan mı takacağız? Normalde Light Beam adında bir özellik vermesi lazım ama niyeyse vermemiş. Şimdi mi verecek acaba diye baktım da bu sefer yine bir görev verdi. 15 tane soyguncu öldürmemizi istiyor ama anlamadım. Açıkçası şu an hiçbir şey anlamadım. Normalde sanırsam animasyona falan sokması lazımmış bize ama hiçbir şey olmadı. Allah Allah. Niye böyle oldu?
<laughs> Videonun sonuna doğru bakarız ya tekrar ona. Bu arada yıldız görevimiz de bitti. 4 tanesini topladık. Hemen bunları geri verelim o zaman. Zaten bu videoda çok fazla görevci kalmadığı için yavaş yavaş yapsak da çok sorun olmaz. Oo, Fatih taşımacılık. Kardeşim pazartesi olmuş sanırsam ya. Çalışmaya başlamışsın. Hemen bu görevimizi verdik. Ve bize ne verdi? Oğlum bu da mı bir şey vermedi? Bu ne veriyordu? Ben bakmayı unuttum. Sanırsam bu altın verecekti ve altınını verdi. Şimdi hemen yeni görevimize bakalım. Ve bu sefer de nükleer alanı ziyaret etmemizi istiyor. Haritadan yerine baktığımız zaman şimdi bunların hangisi nükleer alan? Sanırsam şurası ama. Buradaki yer 15 tane hırsızı, soyguncu öldürmek için olan görev. O zaman hemen şöyle bir nükleer alana gidelim. Ve sanırsam istediği yere geldik. Buraya geldiğimiz gibi görev bitecek mi yoksa içine mi girmemiz lazım? Aa, şu an bize bir sanırsam animasyon gelecek. Şu an içerideyiz. Yavaş yavaş yürüyoruz. Şalteri indireceğiz sanırsam. Boyum yetmiyor ki arkadaş, bu nasıl şalter ya? <laughs> Zıplayarak açtım resmen. Bunu indirdiğimiz zaman ne olacak bakalım? Hiçbir şey olmadı. Allah Allah. Ama illaki bir hikayeyle bağlantısı vardır. Şimdi ben hemen şu 15 soyguncuyu halletme görevini de yapayım. O aradan sıyrılsın, kafamızı karıştırmasın. Ondan sonra direkt görev vermeye gideceğiz zaten. Bu bilim adamının görevini hemen verelim. Daha bundan görev almayacağım. Bunlar sanırsam ara görevler. Ana görevi bitirelim. Sonra bunları yaparız zaten. Ve sanırsam bunun bana vermesi gereken özelliği vermememesinin sebebi küçük bir bug, illa düzelir zaten. Şimdi biz bu ana görevin görevini verelim bakalım. Ve bizden şimdi anladığım kadarıyla görevde bize kötü olanları öldürmemizi istiyor. Zaten bu tarz oyunlarda bilirsiniz, kötüleri öldürenler iyi oluyor, iyileri öldüren kötü falan oluyor. Bu muhabbet var her zaman. Şimdi bizimkileri mesela öldürsem bize görev gelecek mi? İlk önce Fatih'ten deneyelim. Fatih'i ama ben büyük ihtimalle aynen kesemeyeceğim. Pijamayı kesebileceğimi tamam. Pijamayı az çok kesebiliyorum. Ve pijamayı kestiğim zaman görev bir artmış oldu. Ne oluyor bana? Ne oluyor? Alo? Lan <laughs> o neydi öyle? Gel gel, en sevdiğim güne geldik ya vallahi. Hep bugünü beklerdim be oğlum. <laughs> Görev görev vallahi görev ya. Yoksa ben size kıyar mıyım oğlum? Fred'e bak, bir de bana vuruyor ya. Oh. Bir de Fatih de aynı şekilde olsa güzel olacaktı da. Şuna bak, bir tane vuruyorum direkt canı zaten fulleniyor tekrardan. Al senin kafana taşlar düşsün be. Bakalım görevimiz ne kadar olmuş. Niye hala bir bu? Hayda. Ben doğdukları gibi kötü olduklarını sanıyordum ama tabii ki öyle bir şey yok. İlk önce birbirlerini öldürüp kötü olup sonra benim onları öldürmem lazımmış. O zaman biz bu görevi halledelim. Çok uzatmaya gerek yok. Bu görevimiz de hızlıca bitti diyecektim. Siz ne yapıyorsunuz ya? Yazık. <laughs> Hepsi Fatih'e saldırıyor ya. Hızlıca yeni görevimize bakalım. Bu sefer bizden sanırsam kasma görevi istiyordu ama ben tabii ki bunu yaptım. Videoda bunu yapmak uzun süreceğinden dolayı. Bildiğim kadarıyla koşma ve zıplama hariç diğerinden 100k, koşma ve zıplamadan da 50k istiyordu. Ama ben bunları dediğim gibi yapmıştım. Şöyle hatta bayağı kasıldım. Bunlardan 700k, bunlardan 100k bayağı kastım diyebilirim. Şimdi hemen bu görevimizi yaptığımız zaman yine bize para verdi. Normalde bize bir skill falan vermesi lazım sanıyorum ama niye böyle oluyor hiçbir fikrim yok. Yani buraya hiçbir skill gelmedi şu an hala. Veya ben mi görmüyorum anlamadım ki. Galiba cidden bug'a girdim ben. Anlamadım, ben bir çık gir yapıp geleyim o zaman hemen. Çık gir yaptım ve maalesef ki hala buraya hiçbir şekilde hiçbir özellik gelmemiş. Diyecektim gelmiş ya. Aa, gelmiş oğlum. Buraya tıklamadan gözükmüyormuş sadece ya. Ulan <laughs> <laughs> Sorun yok, sorun yok. Gelmedi sanmayın. Sadece birinin üzerine tıklayın. Sonra buraya zaten geliyormuş. Ben direkt sol tarafta falan gözükeceğini sanıyordum. Ama öyle değilmiş. Mesela şu teleport özelliğini bir alalım bakalım. Çalışacak mı bizde? Ve şöyle şuraya teleport olmak istediğimde oha, bayağı iyi bir özellikmiş. İstediğiniz yere böyle pat diye ışınlanabiliyorsunuz. Uzak yerlere ışınlanıyor. Oo, bayağı iyi. Çok iyi. Bayağı uzaklara ışınlanabiliyor. Ulan arkadaş ne kadar keko bir insanım ya. Yine iyi tarafından bakalım. En azından fark ettim bunu. Videonun sonuna kadar en azından böyle olmadan. Ve şimdi bizden ilk videodaki ilk animasyonda olan en ortadaki boss'u kesmemizi istiyor sanırsam. O zaman hızlıca gidelim. Haritada zaten yeri vardır. Aynen bizimkiler oraya gitmiş sanırsam, böyle turuncu turuncu hepsi gözüküyor. Hızlıca ben de teleport özelliğini kullanıp gideyim o zaman. Bu teleport bayağı iyi iş yapıyormuş bu arada. Yani boşuna uçma hızı kasmaya vesaire <laughs> hiç gerek kalmadı. Boşuna kastık resmen ya. Yukarı doğru gidenler ne bu arada? Anlamadım. Bir şeyler uçuyor dışarı. Galiba bizim kekolar boss'u başlattı ya. Ulan arkadaş. Yettim yettim geldim. Bizimkiler mi sıkıyormuş? Bu ne oğlum? <laughs> Çok güzel duruyor lan. Ben de boss'u falan başlattılar sandım. Bizimkiler alev topu atıyormuş etrafa. Çok da güzel <laughs> duruyor valla. Ve şimdi sanırsam bizim buraya girmemizi istiyor. Böyle garip bir kapı var burada. Bastığımız zaman içerideyiz. Aha da animasyonumuz da geldi. Oo, bir şeyler oluyor. Baya efektli mefekli. Selamun aleyküm. O kahraman geri geldi. Seni mahvedecektim muz kahramanı. <laughs> Oğlum çok tatlı duruyorum burada ya, buraya. Adamın bir tipe bak, bir de bana bak. Uyuyor bu. Anlamadım. Herhalde birazdan kafamıza vuracaktır. Of, alevli alevli oldum. Kardeşim sen bittin bu arada, haberin olsun. Ne oluyor, ağlıyor mu? Ne yapıyorsun sen? Ağlıyor galiba. Derdini dinleyelim ya, ayıpsın diyecektim. Bir şey yapıyor galiba. Abi. Aha vallahi yapıyor. Abi ben yanlış gelmişim ya. Aa, sen de niye bu kadar hemen kızdın? <laughs> 11 saniye sonra başlayacakmış. Ve bizimkiler de girebiliyor sanırsam. Okey, o zaman baya kolay bir şekilde keseriz biz bunu. Ben bu arada hızlıca özelliklerimi değiştirmek istiyorum. Şöyle şunları alalım. Bir de şunu aldık mı bence iyidir. Hepsini denemiş olalım yeni olan skill'lerin. Lan dur dur sakin. Neyle ateş edeceğim ben buna? Light beam var. Bu nasıl çalışıyor? Anlamadım. Sanırsam aha da vuruyorum light beam'le. Çok güzel. Ama canı gitmiyor bunun. <laughs> Beyler. Alev deneyelim bir de. Şu an ortalık çok karışık ya. Ne oluyor? Boss zıplayıp duruyor arkadaş. Bir sakin ol ya. Alev topuyla 6-6 vurabiliyormuşuz aslında. Öyle çok da zor değilmiş. Bizim Fatih kalkan açmış. Sürekli ona vuruyor. Biz de boss'u kesiyoruz rahatlıkla. Çok da zor değilmiş aslında boss. Eğer 2-3 kişi girersiniz tabi. Vur vur kafasına vur. Yarı canı gitti zaten şimdiden. Keşke boss biraz daha büyük olsa da kolay kolay vurabilsek ya. Çok küçük. Her yerde efekt mefekt varken hiçbir şey görünmüyor şu an. Aa, yere indi. Vur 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 kafasına vur. Aman abi özür dilerim. Abi yapma. Beşinci özelliğim neymiş ona da bir bakalım. Böyle top attık ama. Hiçbir şey olmadı bu. Sana atayım. Anlamadım. Biz bildiğimiz yoldan devam edelim. Şöyle taş atsam. O da bir işe yaramadı. Dur tamam. Her zaman bildiğimiz yol iyidir ya. Vallahi boşver. Ve sanırsam boss'umuzu kestik. Yani biraz daha zor bir savaş bekliyordum da bu nasıl? Oo bak güzel sahne ha. Hop karnından buz geçiyor. Hadi bakayım kardeşim. Bu oyuna başladığımda herkes benimle dalga geçmişti. Ama ben yıkılılmazım. Ya öf, her şeyi bozdum ya. Bu ne? <laughs> Bu imkansız falan diyor. Beni yenemezsin diyor da. Niye gülmeye başladı bu şimdi? Lan dur, tam konuşuyordum gülmeye başladı. Kesin bir şey olacak var ya. Kardeş sen hani ölmüştün ama hani Lan adam doğurdu resmen. 4 kişi geldi içinden ya. Biz kaçar hocam. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Cidden kaçtık lan. <laughs> 4 kişi gelince direkt çıktık galiba oradan. <laughs> Oğlum ya. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır vallahi. <laughs> O kadar artistlik yaptık. <laughs> Adamlar 5 kişi olunca direkt topuk ya. <laughs> Ulan ya. Evet, tabii ki görevimiz de oldu. Hemen görevimizi verelim. Bakalım bu son görev miydi yoksa görevler devam edecek mi? Kardeşim kesip geldik de sonda bir sorun oldu. Onu sen herhalde çok önemsemezsin ama biz kestik yani şimdi. En son baktığımızda yerde yatıyordu. Açık konuşuyorum şimdi. Ve artık bunun da görevi bitti sanırsam. Ana görevlerin hepsini bitirdik yani. Şimdi hızlıca tüm özelliklerin bir gücüne bakalım. Daha doğrusu tüm özelliklerin nasıl çalıştığına bir bakalım. Bizimkilerin üzerinde test edeceğim hepsini. Şimdi ilk önce ateş topunu çıkartıp şu en son aldığımız skill'i almak istiyorum. Kalkanı çıkartıp telekinez almak istiyorum. Bu kalan en sonuncu skill'i de en son gösteririz. O çok önemli değil zaten. Şimdi en son aldığımız skill. Şöyle Fatih'e attığım zaman 0.0.1 vuruyor. Evet, çok güzel. Barış'a vursak hiç vurmuyor. Sana vursak 15 falan vuruyor. Ama bu skill bayağı seri seri böyle atılabiliyor ve çok geniş bir alanı kapladığı için büyük ihtimalle bayağı iyi bir skill. Bu arada yanlışlıkla galiba Fred'i öldürdüm ben orada. <laughs> Yani bu skill güzelmiş ama tabi birazcık geliştirmek lazım. Gücümüz çok fazla olmadığı için bizimkilere bir şey yapamıyoruz. Telekinez zaten her zaman bildiğiniz ilk videoda Fatih'in beni taşıyıp durdu. Teleport yeni açtık ama bayağı iyi bir skill bence. Çok hızlı bir şekilde bir yerlere ışınlanabiliyormuş. Bu skill bayağı iyiymiş açıkçası. Tek sıkıntısı yukarı çıkamıyoruz ama. Yerden kaya yollamayı da zaten biliyorsunuz ilk videodan. Şöyle attığımız zaman bayağı iyi vuruyor bu da. Uyutma skill'i var. Bunu attığımız kişi böyle hem hasar yiyor hem de bayağı bir süre uyuyor. Hala uyuyor mesela. Kalk kalk, işe gideceksin hadi. Pazartesi oldu ya, uyutun şunu. <laughs> Ve son olarak da şu Light Beam'i denemek istiyorum. Bu da sanırsam sürekli böyle vurmaya devam ediyor. Ama vuruş hızı vesaire değişmiyor. Böyle yavaş yavaş vurabiliyoruz. Ulan yazık lan Fred'e. <laughs> Her geldiğinde tek yiyor çocuk ya. <laughs> Bir de son olarak bunu deneyelim. Bunu zaten ilk videoda görmüştük. Böyle gözümüzden alev atıyoruz ama resim çiziyoruz bununla galiba. Bu ne oğlum? Çok güzel ha. <laughs> Resim çiziliyor bununla. Can olarak götürmekte de bayağı iyiymiş. 65 vurdu. Bayağı iyi. Cidden bayağı vurdu. Muzmen'in M'si bak kardeşim. Dur hop hop hop. <laughs> Güzelmiş, bunu da sevdim. Şimdi birazcık şu yan görevlere bir bakmak istiyorum. Ardından bizimkilerle ufak bir vs attıktan sonra videomuzu bitiririz herhalde. Zaten hem ana görevleri bitirdik hem boss'u öldürmeye çalıştık. Öldüremedik ama büyük ihtimalle hikayenin daha devamı gelecektir. İşte bu arkadaş bizden hala görev veriyor mu? Veriyor. Bir tane polisle konuşmamızı istiyormuş sanırsam. Gidelim bakalım. Yani hala anlamış değilim açıkçası. Bu yan görev mi ana görev mi bilmiyorum ama cidden normal görev verir gibi veriyor. Büyük ihtimalle zaten officer da buradadır. Aha da burada. Yok, bu Kelly'ymiş. Pardon. Aha bu Mandy. Konuşalım bakalım. Yine hikayeyle alakalı birkaç şey dedi ama çok ben cidden okuyamadım, açık konuşayım.
Bakalım bu görevimizi de verelim. Daha ne kadar görev verecek? Bakalım en azından. Daha bizimkilerin söylediğine göre daha birçok yan görev varmış ama onları bu videoda bitirmemiz bayağı zor büyük ihtimalle. Ve sanırsam bu yan görevinde yan görevlerinden yan görevi bitti. Artık bize sadece merhaba diyor. Son bir tane daha yan göreve gidelim bakalım. Bizimkiler beni bir götürsün. Ardından küçük bir vs atalım ve videomuzu bitirelim. Ve sanırsam başka bir yan görevin yanına geldik. Tam bir yaşlı teyze tipinde bir kişi. Bunun yeri de şöyle sol tarafta. Bunu da bir konuşalım bakalım. Bu nasıl görevler verecek? Galiba gözlüklerini kaybetmiş bu. Burada bir yerlerinin gözlüklerini arayacağız. <laughs> Bu nasıl görev ya? Büyük ihtimalle içeride falan bence. Bakalım. Aa, buradaymış. Bu hemen düz gittiğim zaman burada bankın yanındaymış. Yani yan görev gibi yan görev be. Kahraman Muz'un yaptığı <laughs> şeylere bak. <laughs> Şimdi ise bizden 10 tane NPC öldürmemizi istiyor. O zaman şöyle yapalım. Zaten bizimkilerin söylediğine göre 3 tane daha yan görev varmış. Bu videoda hepsini bitiremeyiz zaten. Bu videoda en son bir tane vs atıp videomuzu bitirelim. Eğer zaten devamını isterseniz de oyuna yine update vesaire illaki gelecektir. Şu an beta'da bir oyun. Veya en kötü tüm yan görevleri de gösterebilirim. Size kalmış. Yani yine yorumlara yazabilirsiniz. O zaman tüm yiğitler bir meydaneye çıksın. Sizle bir görüşelim. Kim kimi dövüyormuş görelim bakalım. 3 dediğimde tüm savaş başlar. Herkes birbirine dalacak şimdi. Ben ilk önce Fırat'ı bir sıkayım da Fırat'ı bir aradan alalım. O zaman 1 3 dal abi. Herkes birbirine dalsın be. Kim kimmiş görelim. <laughs> Her yerde bir şeyler var. Ben kaçar kardeşim. Fatih'e bulaşılmaz. Fırat nerede lan Fırat? Kardeşim. Kardeşimi almışlar. Lan ben de gittim. Hain ya. Herkes öldürdü arkadaş, böyle olmaz ki. O zaman bugünlük videomuz da buraya kadar olsun diyeceğim de oğlum ne yapıyorsunuz? Eğer bu oyunun devamını istiyorsanız, yan görevleri yapmamızı, update'leri göstermemi istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Yine videoyu uzun tutmaya çalıştım. Yapabildiğimiz çoğu şeyi yapmaya çalıştık ama olduğu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Ulan Fırat nerede? Bir stres atayım, yazık ya. Vallahi zaten size bir şey yapamıyorum.